Selam arkadaşlar. Ağırlıklı olarak gezi ve tatil videoları paylaştığım, ara sıra da bu şekilde gördüğünüz gibi inceleme videoları paylaştığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gezi ve tatil videoları derken tabii ki video kalitesiyle birlikte ses kalitesi de önem arz etmektedir. Ses kalitesi deyince de aklımıza tabii ki mikrofonlar gelmektedir. İşte bu videomuzda da burada görmüş olduğunuz Saramonic'in ve Rode'un popüler mikrofonlarından Saramonic Blink 500 Pro ile Rode Wireless Go 2 mikrofonları karşılaştıracağız. Kısaca bir inceleyeceğiz. Bakalım hangisi daha kaliteli ve en önemlisi de bakalım hangisi daha kaliteli bir ses sunuyor bizlere. Gördüğünüz gibi Saramonic Blink 500 Pro bu şekilde bir kutuyla birlikte geliyor. Bu kutu aynı zamanda bir power bank ve bu power bank sayesinde mikrofonların bataryaları bittiği zaman mikrofonları buraya koyarak bataryalarını şarj edebiliyoruz. Mikrofonların bataryalarını şarj edebiliyoruz. Bu şekilde bunlar bunun içine giriyor ve buradan bu şekilde mikrofonların bataryalarını şarj edebiliyoruz. Ve Saramonic'in diğer bir avantajı da bu şekilde yaka mikrofonlarıyla birlikte geliyor. Yani beraberinde iki tane yaka mikrofonu var. Ve yine aynı şekilde iki tane de rüzgar önleyici Dead Cat ile birlikte geliyor. Saramonic Blink 500 Pro kablosuz mikrofonun böyle bir avantajı varken peki Rode Wireless Go 2 ne gibi bir avantaj sunuyor bizlere? Gördüğünüz gibi Rode Wireless Go 2 beraberinde herhangi bir yaka mikrofonuyla gelmiyor. Sadece böyle bir fotoğraf makinesine bağlamak için kabloyla birlikte geliyor ve beraberinde 3 tane de bu şekilde rüzgar önleyici araç var. Ve böyle bir tane de mikrofonları içine koyacağımız çantası var. Minik çantası var. Bu iki mikrofon bu şekilde aynı fiyat seviyelerine sahip. Peki buna rağmen Rode Wireless Go 2 beraberinde bir power bank ile birlikte gelmiyor. Beraberinde yaka mikrofonu yok. Ama Saramonic Blink 500 Pro'da beraberinde yaka mikrofonu var ve bir power bank ile birlikte geliyor. Peki buna rağmen bakalım Rode Wireless Go 2 bizlere kaliteli bir ses sunuyor mu? Peki ben elimde Saramonic Blink 500 Pro kablosuz mikrofon varken Rode Wireless Go 2 kablosuz mikrofonu neden aldım? Bunun en önemli sebebi rüzgar önleyicisi. Bu rüzgar önleyiciyi buraya taktığımız zaman şöyle takıyorum. Buraya taktık ve artık bu şekilde rüzgar önleyici hiçbir şekilde çıkmıyor. Görüyorsunuz rüzgar önleyici buraya tamamen oturdu. Çünkü bunu buraya taktıktan sonra böyle döndürüyorsunuz ve artık kilitleniyor ve burada daha sağlam bir şekilde duruyor. Ama mesela Saramonic'i takalım. Saramonic kablosuz mikrofonun rüzgar önleyicisini buraya takıyorum şimdi.
Hatta takması da biraz zor oluyor. Evet, taktım. Ve işte çıktı. Gördüğünüz gibi çıktı yani. İşte bu arkadaşlar çok önemli. Dışarıda diyelim ki rüzgarlı bir havada video çekiyorsunuz. Rüzgar önleyiciyi taktınız. Buraya hafif bir şekilde çarpsanız filan bu buradan çok rahatlıkla çıkacak. Ama Rode Wireless Go 2'de bunun çıkması imkansız. Bakın. Tuttu artık. Çıkmaz yani buradan. Ancak kilidi açacaksınız, şöyle döndüreceksiniz. İşte ondan sonra çıkacak. Bu benim için çok önemliydi. Rüzgarlı havada tatil ve gezi videoları çekerken bu şekilde bir problemle karşılaşmak gerçekten çok üzücü olacaktır. Saramonic Blink 500 Pro kablosuz mikrofon elimde varken Rode Wireless Go 2 almama vesile olan diğer bir unsur da hepinizin bildiği gibi Rode mikrofonların daha kaliteli bir ses sunuyor olması. Şimdi bu videoda bunu test edeceğiz. Bakalım Rode Wireless Go 2 kablosuz mikrofon Saramonic Blink 500 Pro'dan daha kaliteli bir ses sunuyor mu bizlere? Bu testi yaparken Fujifilm X-T4 fotoğraf makinesini kullanıyor olacağım ve şu anda da ses kaydını yaptığım kablosuz mikrofon da Sony'nin kablosuz mikrofonu. Şimdi bu Sony kablosuz mikrofonu çıkaracağım ve onun yerine bu mikrofonları kullanarak seslerini test edeceğiz. Bakalım hangisi bizlere daha kaliteli bir ses sunuyor. Bu ses kaydı Saramonic Blink 500 Pro kablosuz mikrofon kullanarak yapılmıştır. Tekrar edelim. Bu ses kaydı Saramonic Blink 500 Pro kablosuz mikrofon kullanarak yapılmıştır. Tekrar edelim. Bu ses kaydı Saramonic Blink 500 Pro kablosuz mikrofon kullanarak yapılmıştır. Bu ses kaydı Rode Wireless Go 2 kablosuz mikrofon kullanarak yapılmaktadır. Tekrar edelim. Bu ses kaydı Rode Wireless Go 2 kablosuz mikrofon kullanarak yapılmaktadır. Tekrar edelim. Bu ses kaydı Rode Wireless Go 2 kablosuz mikrofon kullanarak yapılmaktadır. Bu ses kaydı Saramonic Blink 500 Pro kablosuz mikrofon kullanarak yapılmıştır. Tekrar edelim. Bu ses kaydı Saramonic Blink 500 Pro kablosuz mikrofon kullanarak yapılmıştır. Bu ses kaydı Rode Wireless Go 2 kablosuz mikrofon kullanarak yapılmaktadır. Tekrar edelim. Bu ses kaydı Rode Wireless Go 2 kablosuz mikrofon kullanarak yapılmaktadır. Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz ses kaliteleri konusunda? Sizce hangisi daha iyi? Açıkçası bana sorarsanız sanki her ikisi de aynı kalitede gibi görünüyor. Ama Rode Wireless Go 2 daha kaliteli bir rüzgar önleyiciye sahip olduğu için benim tercihim Rode Wireless Go 2 yönünde olacak. Diğer bir husus da arkadaşlar, Rode Wireless Go 2'nin içerisinde dahili bir hafıza kartı var. Dolayısıyla fotoğraf makinesine gerek kalmadan dahili hafızasına ses kaydı yapabiliyorsunuz. Yani bu da aslında çok önemli bir husus.
Tüm bu hususlar göz önüne alındığında benim tercihim Rode Wireless Go 2 yönünde olacak. Peki sizin tercihiniz ne yönde? Onu da aşağıdaki yorum kısmında bizlerle paylaşırsanız seviniriz. Bu testi Fujifilm X-T4 kullanarak yapmıştım. Bir sonraki videomda da ses kalitelerini GoPro Hero 9 kullanarak test edeceğim. Bakalım GoPro Hero 9 ile hangi kablosuz mikrofon daha kaliteli bir ses sunuyor bizlere. O videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.